Sayın Genel Başkan Yardımcım, saygıdeğer milletvekillerim, değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Kadına yönelik şiddet konusunda bağlayıcı niteliğe sahip ilk uluslararası sözleşme olan İstanbul Sözleşmesi'nin kadına yönelik her türlü şiddetin önlenmesini amaçladığını artık dünya alem biliyor. Türkiye'nin kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında iki bin on bir yılının Mayıs ayında imzaladığı ve iki bin on dört yılında uygulamaya konulan İstanbul Sözleşmesi'nden bildiğiniz gibi ne yazık ki yirmi Mart iki bin yirmi bir gecesi tek bir kişinin kararıyla, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararıyla tek taraflı çekilmeye yeltenildi. Türk toplum yapısına uymadığı safsatasıyla uzun süredir kandırılmak istenilen İstanbul Söz-, kaldırılmak istenilen İstanbul Sözleşmesi her gün en az bir kadının öldürüldüğü ülkemizde kadınlar için hayati öneme sahip. Toplumsal cinsiyet kavramının tanımını yapan ilk uluslararası sözleşme olan ve, e, kadına yönelik şiddeti bir insan hakkı ihlali ve ayrımcılık olarak kabul etmesinin önemi oradan kaynaklanmaktadır. Peki bir gece yarısı kaldırılmaya yeltenilen İstanbul Sözleşmesi nedir? Kapsamı, içeriği, amacı nedir? Hangi maddeleri içermektedir? Değerli ma-, basın mensupları, tam anlamıyla kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin yönlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair bir Avrupa Konseyi Sözleşmesi'dir İstanbul Sözleşmesi. on iki bölüm ve seksen bir, seksen bir maddeden oluşan sözleşme otuz dört ülkede farklı zamanlarda tıpkı ülkemizde olduğu gibi onaylanmıştır. Sözleşme kapsamına bir göz attığımızda fiziksel, cinsel, psikolojik veya ekonomik ev içi şiddet, taciz, e, amaçlı takip, tecavüz dahil cinsel şiddet, cinsel taciz, zorla evlendirilme, kadınların sünnet edilmesi, kürtaja zorlama veya kı-, kısırlaştırmaya zorlama, şiddet uygulamasına yardımcı olmak gibi, e, birçok suçu, e, kapsama alıyor ve devlete de bu konuda sorumluluklar yüklüyor. Devleti kadına yönelik şiddeti önlemekle yükümlü kılıyor İstanbul Sözleşmesi. Özet olarak imzacı devletler İstanbul Sözleşmesi'nin gereklerini yerine getirmek ve şiddet uygulayan failin cezalandırmasını sağlamakla yükümlü. Değerli basın mensupları, peki özet olarak geçmeye çalıştığımız ancak geniş kapsamlı bir sözleşmeden bir gece ansızın neden vazgeçilir? Soru bu. Türkiye'de son on yılda kadına yönelik şiddet en az yüzde bin dört yüz artmış durumda. iki bin yirmi yılında üç yüze yakın kadın katledilirken yine yüz yetmiş bir kadının ölümü de şüpheli olarak kayıtlara düşmüştür. iki bin yirmi bir yılının ilk dört ayında doksan beş kadın cinayete kurban gitmiş, elli dokuz kadın da şüpheli olarak, e, ne yazık ki elli dokuz kadının ölümü gerçekleşmiştir. Türkiye'de iki bin sekiz yılından iki bin yirmi bir yılının Nisan ayı sonuna kadar üç bin beş yüz seksen kadınımız hunharca katledilmiştir. Bunları rakam olarak vermek hepimizi son derece incitiyor. Çünkü hepsinin arkasında bir hikaye var, bir yaşanmışlık var. Gerçekten sadece rakam olarak belirtmekten hepimizin burada zul duyduğunu ifade etmek isterim. Mayıs ayı içerisinde üzülerek söylüyoruz ki artarak kadın cinayetleri sürmeye devam ediyor. Kendi kentimde dün yine Kozan ilçesinde iki kadın yine evinde bir erkek cinayetine kurban gitti ne yazık ki. Her gün ama her gün kadın cinayetleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Aile içi şiddetin, çocuklara tacizin, tecavüzün günlük raporlarını tutamıyoruz bile. Kadınlar artık ölmek istemiyorum pankartlarını, dilekçelerini binalara asıyor ama iktidar mensupları bunu görmezden geldikleri gibi polisiye tedbirlerle ne yazık ki bu pankartlara dahi tahammül edemiyor. Onlar duymak, görmek istemeseler de bizler kadınlarımızın sesini her yerden duyup bu konuda mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Sayın milletvekillerim, saygıdeğer basın mensupları. İstanbul Sözleşmesi en temel insan hakkı olan yaşam hakkını koruyan bir sözleşmedir. Tek taraflı fesih kararı ülkemizde kırk üç milyona sayısı yaklaşan kadınlara sorulmadan e, vurulan büyük bir darbedir. Bu nüfusa vurulan büyük bir darbedir. Cumhurbaşkanının kararı yanlış ve hukuksuzdur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama faaliyetleri kapsamında tüm partilerin oy birliğiyle kabul edilen ve İstanbul'da imzalandığı için adını buradan alan sözleşme kanunla garanti altına alınmışken anayasa yok sayılmış ve fesih yöntemine başvurulmuştur. Elbette ki bu haksız, hukuksuz ve tek taraflı fesih kararını tanımıyoruz ve iptali için Cumhuriyet Halk Partisi olarak genel merkez nezdinde Danıştay'a da bu konuda başvurumuzu yaptık. Kazanılmış haklarımızdan taviz vermek bir yana İstanbul Sözleşmesi'nin daha etkin olarak uygulanması için mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz. Türkiye aynı zamanda bin dokuz yüz seksen altı yılından beri kadına karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesine yani SEDAVA'da taraftır. Bu sözleşme taraf devletlere kadınlara karşı ayrımı ortadan kaldırıcı bir politika izleyerek çeşitli geçici ve özel tedbirler alma ve yasal düzenlemeleri yapma ödevi vermiştir. Dolayısıyla devletler her türlü pozitif eylem, tercihli muamele ve kota sistemi gibi geçici önlemler alabilir ve hatta almak zorundadır diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'de bir ilke imza attık ve siyasi partiler yasasında değişiklik içeren kadın erkek eşitliğinin sağlanması için yüzde elli temsiliyet ve fermuar sisteminin getirilmesiyle ilgili kanun teklifimizi meclise sunduk. Biz bunların peşindeyken her gün katliamların ve her gün cins kırımların yaşandığı bir ortamda İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırmak hangi akıl ve mantıkla hizmet, hangi aklı ve mantığı izah edecek? Bu, bu durumu da kamuoyunun dikkatine sunuyoruz.
Fesih kararına imza atanlar ve bu kararı destekleyenler az önce genel hatlarıyla açıklamaya çalıştığım sözleşmesinin, sözleşmenin neresinde rahatsız olduklarını kamuoyuyla paylaşmak durumundadırlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesini yok sayan, meclisi itibarsızlaşmaya dönük kadınların yaşam hakkını elinden alan fesih kararını tanımıyoruz. Bırakın iptalini, İstanbul Sözleşmesi'nin etkin şekilde uygulanması için mücadeleyi sürdüreceğiz. Hiç kimse Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün milletin egemenliğine işaret ederek kurduğu, yine milletimize emanet ettiği Yüce Meclis'in iradesini yok sayamaz. Kadın erkek eşitliği çağdaş ve demokratik toplum olmanın en önemli belirleyicisidir. Temel bir haktır ve sosyal demokrasinin temel ilkeleri olan eşitlik, özgürlük, adalet çerçevesinde şekillenmelidir. Kadınlar ve erkekler toplumsal yaşamın tüm alanlarında eşit haklara sahip olmalı, eşit muamele görmelidir. Kadınları ötekileştiren, vitrin süsü olarak gören, kadını giyimi kuşamıyla yargılayan, kadın katillerine mahkemelerde yargılanırken kravat taktıkları ve benzeri gibi iyi hal indirimi sağlayan, İstanbul Sözleşmesi'nin tek taraflı feshinden sonra cinayetlerin azaldığını savunan zihniyete şiddetle karşı çıkıyoruz. Aileden sorumlu bir bakanın da kadına yönelik şiddeti akıl almaz şekilde tolere edilebilir olarak değerlendirmesine tahammül edemiyoruz. Göreve geldiği ilk günden itibaren minik bir çocuğa yaklaşımı da dahil olmak üzere Sayın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'na yakışan görevini derhal bırakması ya da görevine uygun bir şekilde, layıkına uygun bir şekilde görevini yapmasıdır. Değerli milletvekilleri, değerli basın mensupları, ayrıca Yeldana Kahraman, Nadire Kadirova, Gülistan Doku, Rabia Naz, bunlara ne olduğunu açığa çıkarması gereken İçişleri Bakanlığı'nın bir gün kadınların iç çamaşırıyla, bir gün sonra da çocuk pornosunu diline dolayıp adeta bu suçları normalleştirmesini de doğru bulmadığımızı buradan ifade etmek isterim. Kadınlara ve, kadınlara ve çocuklara yönelik suçları küçümseyenler, tolere edenler o koltuklarda oturamaz, oturmamalıdır. Laik demokratik Cum- Türkiye Cumhuriyeti'nde kadınların kazanımlarından geri adım atması düşünülemez. Buna asla müsaade etmeyeceğiz, mücadeleye devam edeceğiz. Tüm olumsuzluklara rağmen asla umutsuzluğa kapılmayacağız. Bu kötü düzeni sona erdirecek kadınlar, kadınlar dünyayı değiştirecek. Yaşasın İstanbul Sözleşmesi, İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyoruz. Vazgeçmeyeceğiz. Kadın cinayetlerini durdurun, kadın cinayetlerini durdurun, kadın cinayetlerini durdurun diyoruz. Değerli basın mensupları, Bu kırmızı ayakkabıların bir hikayesi var elbette. Nisan ayında Amsterdam'da meydanda öldürülen kadınlar anısına meydanın tamamında arkadaşlarımın da ellerinde gördüğünüz gibi öldürülen kadınlar anısına e, ayakkabıları sergilenmiştir. Onların anısına saygıyla biz de bugün bu kırmızı ayakkabıları kürsüye koyduk. Bütün öldürülen kadınlarımızın anısına saygıyla diyoruz. Vazgeçmeyeceğiz diyoruz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.